Merhaba arkadaşlar. Bugün şu daha önce su basan ayçiçeği tarlasındayız. Şöyle su basan yerlerdeki çatlakları görüyorsunuz. Hani Şener Şen'in bir filmi vardır. Yanlış hatırlamıyorsam Züğürt Ağa köyü satmadan önce yağmursuz kalır da böyle gider toprağı bir yerde tekmeler. Hatta bizim bakın şundan örnek gösterelim. Bizimki böyle sallanıyor. Şu anda buraları ıslak. Kimisi böyle kırılıyor. Kimisi kırılmıyor. Burayı daha sonra tekrar çekeriz diye ben de söylemiştim. Ama teşvik eden bir yorum aldım. İbrahim hocamız var. İbrahim Yoldaş. Onun yaptığı bir yorumda gördük burasını. Daha sonrasında merakla bekliyoruz diye. Hocam izliyorsan daha sonraki durum bu. Şimdi şu üstünde gördüğünüz tabaka, şuradaki tabaka, şöyle inceleyebilirsek, bakın üstü burası mil, şurası daha önceki mil, daha altı toprak. Bu mil şöyle uzaktan görebilirsek, bakın şöyle bir yerde, şu çapta bir bölgede ayçiçeğini kurutmuş. Bakın bu zarar görmemiş gibi görünüyor ama ayçiçeğinde şunlar varsa, şunlar o üstteki sağlam olanda da pek hayır olmaz. Bu karşıdan görünüş sağlam gibi, bakın bu daha burada hazırlamış kafayı. Şöyle görelim. Daha burada hazırlamış kafayı. Bu da hayır etmez. Yani bakın şunlar tamam. Eyvallah. Bu hizada diğer yerlerdekinde sorun yok. Ama şu çapta gördüğünüz bir yerde hasar meydana gelmiş. Şimdi bu tarlanın sahibiyle oturup konuşmadım. Bilmiyorum. Burası bizim tarlamız değil. Yani pek ihtimal vermiyorum ama zayıf bir ihtimal, belki sigorta yapılmış olabilir. Eğer öyle bir durum varsa Buna karşılık belki bir ödeme alınabilir. Bakın üstüne çıkıyorum, bazısı kırılmıyor. Yani 100 kilonun da üzerinde biriyim ben. Özellikle kurumuş olanlar, şu ıslaklar, şunlar hariç, özellikle kurumuş olanlar çoğu kırılmıyor. Kimi yerlerde de böyle küçük küçük olmuş bakın. Şöyle gösterelim, güneşten göremeyeceğiniz. Kimi yerlerde böyle. Yani o kırılmayanlar birkaç gün içinde bu kırılacak hale gelir kuruduğunda. Ama şu anda durum kötü gibi duruyor. Buralara geldiğimizde dibindeki toprak yine aynı şekil mil kıvamında. Ama o ilk çektiğimiz yer, şöyle görebilirsek şurada, o bölge hariç buralarda çok fazla bir zayiat yok. Yani biraz seyrelmiş, işte arada şunun gibi birkaç tane olmuş. Onun haricinde bir durum yok. Bir de kuruduğundan dolayı, çatladığından dolayı, biraz hava almış gibi duruyor. Şimdi şurada bir bölge daha var. Şurada bir bölge daha var. Burası da aynı diğer taraf gibi. Bakın şurası şöyle, şu çapta bir yer burası da. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Şöyle sonradan kuruyanlar var. Yani bu şekilde olup ama ayakta kalamayan. Bakın şunlar şöyle şuraları. Bunlar da büyük ihtimal gidici. Ayakta olanlar da gidici. Burası da yine aynı dediğim gibi mil şeklinde böyle üstü sallanıyor. Şöyle bakın. Ama bu daha kuruduğunda sorun kalmayacak gibi duruyor. Bu durum burada kurtarılabilecek, işte ilaç atarak ya da farklı bir gübre bir şey vererek kurtarılabilecek bir durum değil. Şöyle başka bir şey daha dikkatimi çekti. Bakın bu pıtrak. Şu top şeklinde dikenli olan bir bitki. Şurada telefonun gölgesinden görebiliyor musunuz? Şurada bir tane daha var. Yani ayçiçeğinin yetişmediği bir yerde bu bitki yetişiyor. Bakın büyümüş hali de şu. Pıtrak dediğim bitkinin adı. Bizim buradaki adı pıtrak yani. Sizden nedir bilemiyorum.
Ayçiçeğinin hazır büyüyüp yetişmiş, güçlenmiş haldeki bitkisi zarar görürken pıtırağın daha çıkmamış, yetişmemiş bitkisi toprak altından çıkmaya çalışıyor. Aynı yerde ayçiçeği olsa, tekrar tohum olsa bitişmez büyük ihtimalle. Buradan da neye varıyoruz? Atalarımızın sözleri boşuna değil. Sakınılan göze çöp batıyor. Şimdi şöyle bakarsak şu ikinci gördüğümüz bölgeyi ve ileridekini göremiyoruz. Şimdi burada gördüğünüz şu kavrulmuş yer, orta yerdeki yer tarlanın çukur olan yeri. Burası çukur. Buraya doğru hafif tümsek var. Burada da bir işte küçük mini bir dere diyebiliriz. Gerz diyebiliriz. Bu yağmur sularının akıp gitmesi için zamanla yapılmış bir gider durumunda bir yer. Ama su bildiğiniz gibi yukarıdan aşağı doğru akar. Yani buraya toplanıp kalmış, oraya akamamış. Tarlanın tesviye yapılması ya da seviye olarak yükseltilmesi, buraya toprakla dolgu yapılması bu tip durumları engelleyebilir. Tabi sonrasında ne olur onu da bilmiyoruz. Yani yüksek bir sel gelir, o taşınan toprağı da götürür, orayı oyar. Tekrar aynı durum oluşabilir. Büyük ihtimalle şu anki oluşan çukurlar da bunun gibi durumlarda oluşmuş çukurlardır. Mesela bakın şu yolun dibi çukur. Buraya da su toplanmış. Burada da zayiat var. Şöyle biraz ileri gittiğimizde burada bir şey yok. Burası yüksek büyük ihtimalle. Biraz daha gittiğimizde o ilk gördüğümüz zayiat olan yere geliyoruz. Yolun dibi yine birkaç sırada bir şey yok ama ileri doğru burada biraz zayiat var. Tarlanın tamamı şuraya arkaya kadar gidiyor. Yani işte 9-10 dönüm varsa burası 2 dönüm kadar yerinde zayiat görünüyor. Bu da şu an kurtarılabilecek bir durum gibi görünmüyor.
Şimdilik burayı çektik. Daha sonrasında tekrar çekmeye ihtiyaç yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu gördüğünüz iki bölgede giderilebilecek bir durum yok. Kendini toparlayabilecek bir durumu yok ayçiçeğinin. Bu da daha sonrası için bir ümit vermiyor insanlara. Videonun başında anlattığım gibi burayı ikinci kez çekmek için niyetim vardı ama işte dediğim gibi İbrahim Hoca'nın isteğiyle, onun ricasıyla daha da istekli bir şekilde geldik. İkinci videomuzu çektik. Buradan kendisine selamlar. Şimdilik burada videomuzu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.